Ya Faruk adamın boğazını sıkmak ne demek ya?
Süreyya adam hak etti diyorum sana, ne olur üstüme gelme.
Ya bak Faruk, hiç araya girmek istemiyorum ama yani Can gerçekten iyi adam ya. Bana bile kaç kere destek oldu.
Ya bu adam daha ne kadar hayatımızda bizim? Ne desteğini gördün Allah aşkına söyler misin? Çok merak ediyorum lütfen.
Düğünden aldı götürdü. Yani iyi adam, kim yapar?
Bu mu yani? Bu adamı güvenilir mi kılıyor şimdi? Bu mu? Süreyya ister saçmalıyor de ister paranoya yapıyor de ne dersen de senden son bir kez bir şey istiyorum. Bu herifle arana mesafe koy.
Ben mesafeliyim zaten. Mesafeliyim, bir samimiyetim yok ama arayı bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım?
Ya bu adam arayı bulmaya falan çalışmıyor. Bu adamın derdi beni delirtmek. Ne konuştuğunu boş ver. Nasıl söylediğini ben duyuyorum, ben görüyorum. Bu adam zaten avukat, kendi hakkını savunabilir. Sen aradan çekil, biz halledelim.
Tamam, çekildim. Ne haliniz varsa görün.
İşle ilgili benim bunu açmam gerekiyor. Arabanın orada bekliyorum.
Ya Süreyya, hatırlıyor musun Adem'le Faruk kavga ettiğinde? Hani Adem bu kadar üstüne gitmese Faruk böyle şeyler yapacak biri değil demiştin. Ya şimdi tamam, Can'ı ben de çok seviyorum. İyi adam da. Ya o da Faruk'un üstüne çok gidiyor. Kaç kere adamı egoist dedi, narsist falan diyor.
Dilara adamın boğazını sıktı ya. Bir şey olsa adama
<laughs> Saçmalama Süreyya ya. Faruk'un illaki bir freni var.
dövüşe dövüşe anlaşacaklar yani. Ben de buna alışayım öyle mi?
Yani öyle demiyorum. Ay ne bileyim, erkek milleti işte. Üf.
Erkek milleti ya, koskoca iki tane adam bunlar ya. Üniversite mezunu bunlar, okumuş etmiş, hale bak. Debişiyorlar resmen ya, olur iş değil. Hadi.
Bana bak, sıkma kendini.
Hı. Hadi görüşürüz.
Ya biraz kafamız dağılsın ne olur. Sonra konuşuruz.
Ya ondan mı getirdin sen bu küçüğü?
Ee, bu evin bir emniyet sıbabına ihtiyacı vardı. Kimin nereden patlayacağı belli değil çünkü. Aa bak, adı Sıbap olsun mu? Şişt, Sıbap. Ha?
Ya saçmalama, öyle şey olur mu ya? Sibop diyor sana.
Bu arada biletleri aldım tiyatro için.
Ee, Emir ne dedi?
E beraber soralım.
Arasana.
Anne bugün bence çok iyi eğlendik. Batuhan mı? Batuhan mı daha iyi çalıyor ben mi?
Bak, ikiniz de çok iyi çalıyorsunuz.
Aa babam.
Ama yani oğlum.
Alo baba. Biz şimdi Batuhanlardan geliyoruz. Prova yaptık. O kadar güzel eğlendik ki.
Aferin sana aslan oğlum benim. Bak sesi sen e, mikrofona ver. Annen de duysun, sana bir teklifimiz var.
Tamam. Anne gel. Gel.
Hani devlet tiyatrolarında bir oyundan bahsediyorsun ya, çocuk oyunu. Haftaya cumartesi ona bilet aldık. Süreyya ablan sen ben. Gidelim mi, ne dersin?
Ee, şimdi baba annemin bir arkadaşı varmış Can diye. O almış biletleri üçümüze. Annem, ben, bir de Can abi. Üçümüz gidecektik oyuna.
Ya Süreyya Allah aşkına bu sabah sabah bu yağmurda koşu nereden çıktı?
Gir içeri gir.
Ah!
Ay!
Ya bızlı da mahvetti.
Ay! Ne kadar söylendin ya. Ne kadar söylendin Faruk. Ne oluyorsun ya? Yağmur işte.
Ya ama...
Ne ama ne ama.
İyi de ama benim şimdi başka bir kelimeye ihtiyacım kalmadı ki. Ama...
Aile var. Aile var. Görüyorlar. Görüyor. Çocuk görüyor.
Şemsiye, şemsiye getir. Hemen beyim.
<laughs>
Aman, aman iyi ki öptük. Hemen sen de alarm ver.
Faruk.
Hı.
Hani şimdi biz üç kişilik çekirdek aile olduk ya böyle.
Evet.
Ben diyorum ki acaba dört mü olsak?
Ne dördü?
Yani bayağı dört.
Doktor izin verdi mi?
<laughs> Yani deneyebilirsiniz dedi.
Ya denemek başarmanın yarısıdır be yavrum. Bak biz o sınavları çoktan geçtik. Vallahi billahi biz var ya şu sınavı veririz direkt finale çıkarız.
Ya, <laughs> ya Faruk ya. Hayret bir şeysin.
<laughs>
Ben hamileyim desem ne yapacaksın acaba? Heyecana bak, heyecana bak.
Kızım bütün konağı alırım kucağıma, vallahi fırfır döndürürüm. Ya Nazif hariç o biraz tombik. <laughs> Yerim ben seni. Ya bizim bebiş buna bayılacak ya. O zaman bunun da yavruları olur biliyorsun değil mi?
Olur değil mi? Daha isim koymadık ama.
E bir çocuğu yapalım önce, bir dur.
Ama değil, bebişin.
Ha, sen bu bızlıktan bahsediyorsun, pardon.
Evet.
Ya ben şimdi konu başka, benim kafa başka yerde, bunu mu düşüneceğim Allah aşkına?
Ya iyi ki bir dedik ya, iyi ki bir deneyeceğiz dedik.
Ha?
Hayret bir şeysin. Ay, tut.
Ne? Gel bakayım buraya. Şişt, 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 şişt. Gel bakayım. Gel bakayım. Şişt.
Alo efendim. Sürpriz. Figen? Ya Figen inanmıyorum, burada mısın?
Evet, Can'ın buraya taşındığını duyunca birkaç günlüğüne kaçamak yaptım.
Ya Figen çok sevindim, aşırı sevindim. Bir şey söyleyeceğim, okula geleceğim birazdan. Aldırayım mı seni? Görüşelim orada.
Tamam olur olur, hatta belki Can bırakır beni, konuşuruz tamam mı?
Tamam canım, haberleşiriz. Hadi bay bay. Figen'le tanıştırabileceğim seni nihayet.
Hı.
Ya Faruk sadece Figen'le görüşeceğim.
Ya tamam, ben şimdi hiç bu sabahımı bozamam canı düşünerek. Tamam, boş ver.
Aha, işte benim de zaten beklediğim Faruk Boran hareketleri bunlar. Çok mu bir şey bekliyorum hayattan? Aha geldi yine. Faruk bir cisim yaklaştı.
Ee, beyim ben araba işi yapacaktım. Onu şey yapayım mı hemen onu?
Şey yap, şey yap sen arabayı. Bu ayakkabılar nerede? Nerede ayakkabıların?
Vallahi beyim hiç sormayın. Sabah konakta çok büyük olay oldu. Ben burada bahçeyi sularken iş kazası beyim o.
<laughs> Hay Allah. Gel bakayım. Gel bakayım.
İyi oldu ha, güneş de yakıyordu plaj şemsiyesiyle.
Evet. Çadır gibi. Yok muydu daha büyüğü?
Vallahi beyim depodan alıverdim. İçeri girmeyeyim dedim hadi.
<laughs> Depodan alıvermek.
Ay senin internet gibi açıl be evladım, açıl be evladım. Allah Allah.
Sürpriz.
Aa.
Kahveci geldi hanım.
Hayatım. Senin bugün Figen'le planların yok muydu?
Evet vardı. Onu alıp okula geçeceğim ama önce sevgilime küçük bir sürpriz yapayım istedim.
Of, iyi ki geldin.
Ne oldu?
Aman boş ver Fikret. Hiç anlatmayayım şimdi. Sen bana başka başka şeyler anlat hadi.
Hmm, tam yerine geldim o zaman. Bak şimdi. Çok büyük bombalarımız var. Yılbaşı partisi için çekiliş var akşam evde.
Ne partisi, ne çekilişi?
Şöyle, annen hep beraber olmak istiyor yılbaşında.
Hı-hı.
Bunu oylamaya sundu. Bütün red cevapları geçersiz sayıldı. Yani gördüğün gibi aşırı adil bir oylama. <laughs> Murat da Osman bayağı karşı çıkmaya çalıştı ama hiçbir işe yaramadı. Bir de üstüne üstlük misafirimiz var.
Kim?
Garip Bey. Hatta bayağı çekişi o da dahil oldu düşün. Oh. Ha bir de yetmedi. Akif'le teyzem de geliyor. Osman onlar da aileden, onlar da gelsin dedi. Ben de engel olamadım, ne yapayım? Ee, kükremedin nereden çıktı Garip Bey diye. Gerçi sen yerine Murat kükredi. Çok büyük patladı. Ama ne yapayım, gelsin o da yani.
Aşkım annem bu.
Hı.
Kim bilir dava ile ilgili hangi tilkinin kuyruğunu hangi tilkiye bağlamak için uğraşıyor. Yani vardır bir hesabı, sen merak etme. O garibi bayıldığından çağırmıyor. Ben Murat'la da konuşurum. E çekiliş senin başın altından mı çıktı? Ne alaka? <laughs>
Yani öyle oldu ama ilk başta biz bu kadar kalabalık değildi vallahi. Ok yerden çıktı. Ne yapayım?
O garip de bana çıkar şimdi, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ya bu arada biz Akif'le teyzeyi çağırıyoruz da onları tehlikeli sulara sürüyoruz söyleyeyim.
Hı.
Yani bize yedirdiler de annem cin gibidir, yemez.
Hmm. Sen Akif'le konuşabildin mi?
<laughs> Kendine bir sürü iş yığdı İstanbul'da. Kaçıyor benden. Ama alacağım ifadesini. Akşam için de uyarım, sen merak etme.
Tamam. Hadi ben gidiyorum, geç kaldım.
Hmm.
Hı.
Gitme.
Hı, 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 hı.
Sevgilim.
Hı.
Günümü güzelleştirdin. Teşekkür ederim.
Görevimiz efendim.
Bölüyorum ama.
Sevgilim. Aa. Ya ne güzeller. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım Figen, Faruk.
Merhaba, çok memnun oldum. Nihayet tanışabildik.
Evet, ben de memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben kaçayım artık Süreyya. Hem zaten yemeğe yetişmem lazım biliyorsun. Bir iki hediyelik falan bir şey bakayım. Görümce adayı sayılırım.
Hayatım ben seni geçireyim istersen bir iki de yer tarif edeyim.
Yok ben bulurum kendim biliyorsun. Şehir keşfetmek de üstüme yoktur.
Ee, şöyle yapalım, ben sizi ağırlamak isteriz biz de. Bir araç ayarlayayım. Tembihlerim bütün gün size eşlik ederler.
Yok hiç gerek yok. Zahmet olmasın. Teşekkür ederim.
Olur mu canım öyle şey? Ayarlarım ben.
Bak gördün mü ne iyi oldu.
Yalnız var ya çok hoş adammış ha. Birlikte de çok güzel görünüyorsunuz. İyi ki benim yardımlarım işe yaramamış bak.
Ya Figen söylediklerin çok fena aklıma takıldı. Ya bir kere işin içinde Faruk'un oğlu var Emir. Ya bir de öyle bir dalaşıyorlar ki ayıramayacağım diye korkuyorum.
Bak ben bir şey öğrenir öğrenmez mutlaka seninle paylaşacağım. Merak etme canım, bilmesem seni anlatmazdım zaten. Hem belki sadece benim kuruntumdur.
İnşallah. Ben de onun için dua ediyorum. Ay, ay.
Ay.
<laughs> Ay tamam tamam ya dert değil. Ah. Tokan.
Süreyya, aa gidiyor musun? Daha Prag günlerini konuşmadık ya.
Ya çekiştiririz biz onu, sen merak etme, daha çok var.
Hayırdır aşkım? Figen'in bir sıkıntısı mı varmış?
Yo yok bir şey. Niye?
Ne bileyim seni böyle bıcır bıcır beklerken arpacık kumrusu gibisin.
Yok ya yoruldum herhalde öyle bir. Ya aşkım bir şey soracağım. Dilara'ya çiçek vermek nereden geldi aklına?
Ne bileyim Dilara'yı uzun süredir böyle durgun görüyorum. Bunlar kavga mı ettiler?
Yani kavga mı etti bilmiyorum ama iyi değiller galiba onlar çok ya. Adem geliyor okula bazen onu almaya. Ama ya görüyorsun mutlu değiller. Bir şey de soramıyorum.
E sor, belki anlatır.
Yok anlatmaz. İnsanın bazen önce kendine söylemesi gerekir başkasına yüksek sesle söylemeden önce. Yani kendimden bildiğimden pek üstüne gitmiyorum. Bir de gitsem de bir işe yaramaz ki. Yani çiçek zamanlaması süper oldu. Teşekkür ederim sevgilim. Bu arada Figen'i de yalnız göndermediğin için teşekkür ederim. Hiç içime sinmemişti.
Ne demek? Benim kıymetlimin arkadaşları onlar. Tabii ki de yapacağım.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Aşık.
Ben de çok aşık. Hadi git Emir'i al bakalım neler olacak.
Emirciğim, biraz konuşabilir miyiz? Ha?
Oğlum, bak annen sana söyleyecekti. Sadece zamanını bekledi.
Anneni kaybetmekten korkuyorsun değil mi? Asla böyle bir şey olmayacak. Annen de baban da bu dünyadaki her şeyden daha çok seni seviyor.
Tabii ki de.
Ondan bana yalan söyleyip duruyor değil mi?
Kimse sana yalan söylemiyor. Sadece...
Susmak da saklamak da aynı kötüydü. Bana öyle öğretiyorsunuz. Her şeyi anlat, her şeyi anlat. Hem ben istemiyorum ya. Birini daha istemiyorum.
Haklısın. Ben de annemle babamı paylaşmak istemezdim. Çok zor. Ama şöyle düşün. Annem böyle olsun istemezdi. Baban sensiz kalmak istemezdi. Yani bazen hayatında istemediğin şeyler de başına gelebiliyor. Mesela sen babanı benle paylaşıyorsun ama ben seninle zaman geçirmekten inanılmaz mutluyum. Ve umarım sen de öylesindir. Annenin hayatına girecek olan kişi de seni çok sevecek. Yani şöyle düşün. Sen seni çok seven dört kişiyle büyüyeceksin. Bir düşün istersen ha. O kadar kötü bir fikir değil bence.
Canavar geldi. Karnı çok ağır.
Hmm. Hmm.
Hadi uyan.
Hmm.
Hadi uyansana. Hı? Çok mu uykum var? Bak vallahi bir sürü hayal kurdum. Ama şimdi o resimler neydi öyle ha? <laughs> Mum falan. Ya şimdi uyumaz.
Hmm.
Ya niye uyandırmadım Faruk? O ne ya?
Sakız.
Yok kafama yapışacak.
Yapışmaz, yapışmaz. Vallahi denedim uyandım. Sen uyanmadın.
Ay yalan söyleme. Uyanırdım ben.
Ya seni böyle görsem ben nasıl denemem Allah aşkına?
Uf, git.
Gel buraya, gel buraya.
Olmaz, dur işim var.
Ne işin var, nereye gidiyorsun?
Okula gideceğim.
Ben seni bırakırım, gel.
Faruk.
Ben seni bırakırım.
<laughs> Ne sulusun, bırakamazsın iş.
Gel. Bırakırım, bırakırım.
Faruk lütfen. Faruk.
Gidemezsin bir yere.
Bağıracağım bak şimdi, bir, bir bağıracağım herkes.
Bağır bakalım. Kimse duymaz bu konakta.
Anneni çağırayım mı? Ver bakayım onları da.
E tamam, ben içeriye taşırım, sen geç.
Ver hayatım, ver, bir şey değil. Teşekkür ederim sevgilim.
Kocanı içeri davet etmeyecek misin?
Benim kocam gelmesi gereken saatte eve gelmiyor. Gelmemesi gereken saatte de okulda olmak istiyor. Yani inanılmaz bir zaman üstadısınız Faruk Bora.
Gider ayak yüzüme vurmasaydın iyiydi.
Beter o.
Olmadım nereden biliyorsun?
<laughs> Ya ne yapıyorsun okulun önünde? <laughs>
Hadi gir içeriye gir. Üşütme.
Çok soğuk.